Bir zamanlar sert yazılarıyla hükümetleri eleştiren bir gazeteci, nasıl oldu da basını susturan bir diktatöre dönüştü?
Der ich empfangen worden bin, habe mich nicht bewegt.
Benito Mussolini'nin şaşırtıcı dönüşüm hikayesini öğrenmeye hazır mısınız?
Man darf meinen Beschluss nicht nach demselben Maßstab messen.
Mussolini, gençliğinde radikal bir sosyalistti. Avanti gazetesinde çalıştı ve hükümete sert eleştiriler yöneltti. O dönem özgür basının savunucularındandı. Birinci Dünya Savaşı sırasında fikirleri değişti. Sosyalizmden uzaklaştı ve milliyetçiliğe yöneldi. Kendi gazetesi Il Popolo d'Italia'yı kurarak faşist propagandaya başladı. İktidara geldikten sonra basının tamamen kontrolünü ele aldı. Muhalif gazeteleri kapattı, sansürü artırdı ve halkı yönlendirmek için medyayı bir silah olarak kullandı. Mussolini, gazetecilikte öğrendiği teknikleri diktatörlükte kullandı. Kısa, etkili sloganlar ve çarpıcı manşetlerle halkın duygularını manipüle etti. Bir zamanlar basın özgürlüğünü savunan biri, nasıl en büyük sansürcülerden biri oldu? Sizce basının gücü bir liderin kaderini değiştirebilir mi? Yorumlara yazın.